Abi adam bir daha program yapmaz. Daha hayırlı hizmetlere vesile kılsın. İnşallah. Şovu az, ecri çok hizmetlere inşallah.
Hocam bir kısa
Abi isterseniz buyurun Ömer Bey.
Buyur, öyle mi?
bir görüş alalım bugünkü gece.
Hay hay buyurun.
Siz dinleyelim
Şölenle
Ne diyelim?
direkt. Ne derseniz başladı.
Hocam ben burada konuştum, siz söyleyeceksiniz. Nasıl geçti, nasıl oldu? Sizden bir görüş alsak?
Siz misafirsiniz. Biz bunu paylaşacağız.
İyi, Allah razı olsun. Çok güzel oldu, çok teşekkür ederiz. Maraş için de, genç gönüller için de, buradaki Maraş gençliği için de çok istifadeli bir toplantı, bir buluşma oldu diye düşünüyorum. İnşallah daha güzellerini bekliyoruz, ümit ediyoruz.
Salon doluydu. 1500 kişi full doldurdu. Yani inşallah bundan sonrakilerde aynı devam edelim.
Yani nitelik de çok mühim.
Evet.
Burada anlatılanlar, söylenenler inşallah hayırlara vesile olmuştur. Tohum olmuştur. 1500 değil 15 bin, 1,5 milyon inşallah insana ulaşır.
İnşallah. İnşallah.
Hayırlara vesile olsun. Peki.
Yahya, senden de bir görüş alalım bu gece hakkında.
Abi çok yoğun bir şekilde çalıştık bir aydır.
Evet.
Hakikaten biz bu işe samimi olarak geldik. Yani samimi olarak da başladık. Bir ekip çalışmasının sebebiyle, vesilesiyle oldu. Yani bir benim çalışmamla olmadı. Allah razı olsun, arkadaşlarım çok büyük gayretiyle. Hamdolsun. Çok böyle endişeyle, çok yorgun bir şekilde, yani gece 2'de yattığımız günler oldu bu şölen için, bu çalışma için. Bir de Kahramanmaraş'ta ilk kez yapılan bir çalışma bu. Dedik ki biz Kahramanmaraş'a layık bir şölen yapmalıyız. Genç gönüllülere, genç eski öğrenci topluluğuna. Yani dünya bizi bekliyor diyorsak bunun hakkını vermeliyiz dedik. Elhamdülillah dinleyicilerimiz de, yani halkımız da, Kahramanmaraşlı gençler de buna destek verdiler. İşte salonu gümbür gümbür doldurdular. Hatta birçok işte vatandaşımız da salona giremeden çıkmak zorunda kaldı maalesef.
Evet.
Yani çok büyük bir ilgi gördük. Allah'ın izniyle bu şölen çok büyük projelerin, çok büyük çalışmaların da habercisi niteliğinde. Bunu da buradan söylemiş olalım. Ben teşekkür ederim.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Sağ ol.